Allah bizi yaratırken bizim şu içimizde birbirine zıt duygular yaratmış. Mesela yaratılıştan gelen bencillik var, cimrilik var, haset var, azıcık da cömertlik var. Merhamet duygusu var ama aynı zamanda kin ve nefret de var. Şimdi hepimizi Allah yaratırken bu duyguları yükleyip yaratmış. Sonra Kur'an ve peygamber gönderip demiş ki kötü huylarınızı sınırlandırın, ıslah olun, iyi huylarınızı arttırın. Şimdi eğer hayatında bir insanın Kur'an ve sünnet yoksa, ayet ve hadis yoksa insan bu kötü duygularını ıslah edemiyor. Ya iyi bir cimri oluyor, ya kindar oluyor, ya merhametsiz, cani, zavallı bir varlığa dönüşüyor. Ama kitap ve sünnetle nefsini terbiye edip eğitenler adam gibi adam oluyor. Hayatında din olmayan insanlar freni patlamış bir araç gibi düşünün, hızla ilerliyor. İlla bir yere toslayıp kendisini helak edecek.